Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar.
Bugün önce gevrekleri bitiren kazanır. Sütümüz yoktu. Ondan dolayı biz de sütsüz yiyoruz.
Evet hayır ben 3 2 dur dur. 3 2 1. Oy oy oy. Ay bakayım değil mi? Dur ben
Ezeceğim seni.
dur dur bir şey yapacağım. Arkadaşlar dedim ki ağzındaki bitmeden yeme dedim. Hadi devam. Akatmayı unutmayın.
Oo, soğukkanlıyım.
Ben soğukkanlıyım oğlum. Öyle.
Boğazıma kaçtı.
Ha. Ama öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Ceza veriyorum sana. 2 dakika yemeyeceksin. Hile, hile. Hile yaptın sen de. Yapmasaydın. Bir dakika geçmedi bile. İyi tamam. Başla. Bitti. Kazandım.
Tamam.
Biraz yardım edeyim bari. <laughs> Elcivan da kazanamadı. Ben kazandım.
Like.
Ve abone olmayı ve abone olmayı
Like like like. Unut.
mayın.
Görün.
Görüşürüz.